Merhaba arkadaşlar, ben oyun kolundan Alp. Bugün kısa bir video çekeceğiz. Bunu istekler üzerine çekeceğim. Neden? Aslında ben de nedenini bilmiyorum. Bazı arkadaşlar istemiş. Biz de çekelim dedik. Gerçi Football Manager 2014'ün neresini çekeceksek bilmiyorum. Dilerseniz başlayalım. Benim süper sezon diye zaten son bir oyunum var. Konuşamadım var. Ama oyuna girmeyelim ilk başta. Şuradan tercihler kısmından anlatmaya başlayalım. Bugün çektiğim Point Blank, dün çektiğim Point Blank videosu ile birlikte gelecek bu videoda. Evet, burada gördüğünüz gibi ayarlar var. Türkçe. Burada Türk lirası bile var. Çok hoş. Maaşını, oyuncuların oyun sırasındaki maaşını buradan ayarlıyorsunuz. Tema Football Manager, bunu anlamadım. Bunlar zaten siz istediğiniz gibi ayarlarsınız. Burası bu şekilde denebilir. Şuradan profil diyelim. Buradan profilinizi ayarlıyorsunuz. Arayüz. Aynı şekilde ayarların yapılabildiği. Maç. Maçta örneğin 3 boyutlu göster dediğiniz zaman oyuncuların oynadığı, tabi saçma sapan ama güzel oyun ya, ben beğeniyorum. Oyuncuların oynadığı şeyi gösteriyor. Yani maçı izleyebiliyorsunuz. Biçimler deyince, biçimler neydi ya? Oyunda bir sorun var. Bilmiyorum neyden dolayı ama. Hadi ya. Ha, bunlarmış gene ya. Zaten bunlara sizin ilgileneceğiniz pek bir şey yok. Online oyun ayarları deyince ne oldu anlamadım.
Oh. Ya bu 2014'ün de neresini çekiyoruz anlamadım ama olsun. Ha, oradan online. Zaten ben online'a hiç bulaşmıyorum. Bulaşmayı da pek düşünmüyorum. Çok donuyor ya. Oyunda bir sorun var. Bence crack'ten dolayı. Yani yavaş hareket ediyor. Bir daha geri gel. Bir daha geri git. Hadi git. Hadi lan. Aa. Hadi bebeğim. Git bir ya. Of. Arkadaşlar ben oyunu yüklediğim zaman tabi torrentten indirdim. İsimler falan yanlıştı. O yüzden yeni bir crack eklediğimizde, gerçi eklemeden önce de böyleydi ya. Reloaded sanırım Football Manager 2014'te biraz yavaş hareket ediyor. Bilmiyorum. Yani bozuk Reloaded şeyi. Oh. Ve sonunda. Evet, buradan eğitimlerde şimdi hiç girmek istemiyorum. Zaten çıkamıyoruz. Ekstra içeriklere ulaş dediğiniz zaman indirmeler, yani Football Manager'in kendi sayfasından bildiğim kadarıyla indiriyorsun. Paralı olanlar da var, paralı olmayanlar da var sanırım. Sizi yönlendiriyor. Eğitimlerde neler nasıl yapılır? Gerçi Football Manager mutlaka 14 olmasa bile oynamışsınızdır zaten. Yeni kariyer oyunu diyeyim mi? Diyelim sizler için. Bakın burada bütün özellikleriyle simülasyon deneyimi var. Ben şu anda onu oynuyorum. Her şeyi gerçek. Football Manager Classic çok daha burada dediği gibi hızlı oynamak için elverişli bir mod. Meydan oku şahsen hiç yapmadım doğruyu söylemesi gerekirse. Ama şunu biliyorum, diyelim ki siz Football Manager'de açtınız. Kadronuzu oluşturup meydan okuya at diye bir şey var. Oradan sanırım bir takıma meydan okuyorsunuz, onu bilmiyorum. İşte buradan girsek mi? Şöyle direkt bir Football Manager Klasik yapalım. İnşallah benim şeyim gitmez. Açtığım süper sezon. Benim takım da Çaykur Rize tabi.
Oh. Farkındaysanız bu videoda çok konuşmuyorum. Özellikle kural mural, yani hani artık hiç açmıyorum o konuları. Ya kızmak gibi değil tabii, ben size kızamam, o ayrı bir konu da. 40 kere dememize rağmen hala YouTube'da videoların sayfasına değil, bir de abone olmadan adam benim nasıl desem Facebook özel sayfama atıyor. Yani bu da biraz can sıkıcı bir durum. Evet. Şimdi nerede ya? Ha, ülke seç. Ülke seç ekranında bu şekilde bir sürü ekran seçebiliyorsun. Ülke seçebiliyorsunuz lig olarak. Ya ben şu yüzden tavsiye etmiyorum. Oyun da zaten tavsiye etmiyor. Burada örneğin 3 tane seçmiş. 3 tane hani senin hızını pek etkilemez diyor. Ama 3'ten sonra oyun hızını etkiliyor. Biz o zaman 3 tane seçelim. Oyuna başla demeyeceğim arkadaşlar. Çünkü benimki gidecek büyük bir ihtimalle. Ama ya da dur diyelim ya. Oyuna başla diyelim. İşte böyle Temmuz 2013 tarihinde Türkiye'de başlayacak. Buradan tabi geri dön diyelim. Örneğin başlanacak ülke. Şuradan nasıl seçiyorduk onu ya? Ha, ilk başta bu eklendiği için normalde kendini seçebiliyorsun şeyde. Ben girmeyeceğim. Başlangıç ekranına dön diyeceğim. Son oyunu yükle diyelim. Şu yükleme kısmı da çok yavaş oluyor. Nedenini bilmiyorum. Aynısını benim arkadaşta da var. Gene aynı şekilde de oluyor. Sanırım bozuk oyun ya. Şunu düzeltseler iyi olur ya. Oynanmıyor çünkü, baksanıza 2 saate. Oh. Bu arada bazı arkadaşlarımız demeyeyim, Ali Bey, Ali Ekşi, Facebook adresinden, yani kanalımızın Facebook adresinden mesaj göndermiş. Gerçi biz cevap yazdık ama hani merak eden arkadaşlar varsa tekrar söyleyelim. Arkadaşlar biz nasıl desem Yeni bir hani video program, hani video düzenleme programı arayışı içindeydik. Çünkü YouTube'a yüksek boyutlu videolar çok zor atılıyor. Biz de örneğin 20 GB'lık bir videoyu 200, yani en fazla 500 MB'a indirip atıyoruz. O yüzden hani daha iyi bir program bulmaya çalıştık. Bulduk da işte çekiyoruz. Bu arada bazı arkadaşlar bunu da sormuş. Gene tabii ki Facebook sayfamdan. Diyor ki hangi programla çekiyorsunuz? Arkadaşlar klasik Fraps ile çekiyorum. Ha, eğer sorarsanız hangi programlarla düzenliyorsunuz, onu da size verebilirim tabii ki. Yani bir video olarak gösterebilirim anlamında verebilirim derken, ha, link de verebilirim gerçi ama isterseniz. Hadi yükle ya. İşte bu yüzden keşke yapmasaydım diyorum. Korna sesleri de geliyor dışarıdan. Olsun. Ve geldi. Evet, benim menajer ismim Selahattin Alpekçi zaten. Göstereyim dilerseniz. Şuradan mesaj kısımlarına bakıyorsunuz. Şöyle. Ondan sonra genel bakış deyince zaten aynı şekilde profil, menajer profili. Ara deyince oyuncu, personel falan arıyorsunuz. Takip listesi, takip listesine eklediğiniz oyunculara bakıyorsunuz. Ve sözleşme falan diyor. Yaptığınız sözleşmeleri, işler, geçmiş falan filan. Buradan takımın kadrosuna, diğer kadrolar deyince 19 yaş ve yedekler. 19 yaş ve yedeklerden şöyle bir güzel özelliği var. Örneğin 19 yaş altı bir oyuncuyu az takıma, kadroya veya yedeklere taşıyabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir oyun. Allah Allah. Pardon arkadaşlar. Dediğim gibi buradan taktikleri ayarlıyorsunuz. Şöyle bir taktikleri ayarlıyorsunuz. Tabii ben de sakat, oynayamayacak falan filan dolu. Ondan sonra işte şuradan yeni bir yeni nerede o ya? Yeni menajer ekle diyebiliyorsunuz.
Buradan aynı şekilde giriyorsunuz. Tabi biz eklemeyeceğiz. Şuradan iptal diyoruz. Örneğin bakın mesaj gelmiş. İşte burada size tabi herkes, oyuncular, yöneticiler falan, takımların hepsi aynı. Şuradan diğer takımlara, şuradan lig tablosu diyelim. Ben daha lig başlamadı gerçi ama. Örneğin diyelim ki buradan Galatasaray'a bakalım. İşte burada da yedek kadrolarını falan görebiliyorsunuz diğer şeyler. Ve maç teklif et diyorsunuz. Ana kadro, yedek kadro 19 yaş. Merak edenler için söyleyeyim. Örneğin 19 yaş seçtiğiniz zaman sizin takımınızın 19 altı yaşıyla, hani 19 yaş altıyla oynuyor. Söyleyemedim onda. Kadroyu görüntüle diyelim. Bakın örneğin Sabri'ye. Ben Sabri'yi alacaktım da alamadık ya. Çok para istediler. Eboué. Ondan sonra burada görüyorsunuz bir sürü. Ben Muslera'yı 7'ye almış örneğin. Mal adam. İşte böyle oyun. Güzel oyun. Şuradan başlangıç ekranına çıkış yap diyelim. Hayır diyelim. Şimdi 2 saat kaydetmesin. Yani arkadaşlar bu kadar. Daha geniş anlatmak isterdim diyemeyeceğim. Gördüğünüz gibi oyun bu kadar yani neresini anlatayım, hiç mi oynamadınız? Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoların altına yorum atın. Beğenip beğenmediğinizi gösterin. Ve istediğiniz bir oyun, dediğim gibi eğer düzenleme programında istiyorsanız lütfen yazın. İstediğiniz bir oyun varsa söyleyin. Bugün iki video ile birlikte geliyoruz. Mutlaka seyredin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.